Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Divort Şirketler Grubu.
Palombia tehlikede.
Devasa metal kuleler, gökdelenler, floresanlı plastik binalar görüyor musunuz? Şimdilik hayır. Başından beri Divort'un projeleri beklenmedik ama net bir düşman. Yani ormanda var edilen denge bozuluyor. Tabiattaki bu denge hemen her gün Felicia Divort'un milyarlık serveti yüzünden bozulmaya gidiyor. Buldozerlerin ezip geçtiği her ağaca karşılık yeni bir ağaç yetişiyor. Felicia Divort'un ormanı sömürmek için attığı her adıma karşılık olarak orman direniyor. Bütün bunlar çevreyi yok etmek için bütün bencilce yapılan girişimlere karşı bir uyarı olmalı. Şunu unutmayın, denge bozulursa biz de kaybederiz.
Ve Hispanica Palombiya'dan canlı olarak bağlandı. Yeşil Güç programı Mary amcanın saksılarının yardımıyla hazırlandı. Mary amca saksısında yetişen bir sebze mutlu bir sebzedir.
Orman bana direniyor, öyle mi? Tüm dünya Divort'un haliyle dalga geçiyor. Peki bu arada siz ne yapıyorsunuz? Ben söyleyeyim, bir başarısızlıktan ötekine koşturup duruyorsunuz.
Ama sonu ne kadar acı olursa olsun en azından yaptığımız her hatadan bir ders çıkarıyoruz efendim. Hı?
Marsupilamiler mi?
Küçük maymunlar bize taş attılar da.
Canlılar benimle mücadele ediyor. Bana karşı konulmasından nefret ederim. Benimle alay edilmesinden de nefret ederim.
Oo.
Helikopterimi hazırlayın. Binadan ayrılıyorum hemen.
Nereye gidiyorsunuz?
Sizin neden olduğunuz zararı gidermeye gidiyorum. Divort şehrimin inşaatı devam ederken Palombiya'daki varlığımızın ekonomik açıdan verimli olmasını sağlamak için bir yol bulmam gerekiyor çocuklar.
Ekonomik açıdan sevimli mi?
Ekonomik açıdan verimli.
Ha.
Küçük beyninin kısa devre yapmaması için daha basit şekilde söyleyeyim. Para kazanmam gerekiyor.
Oo.
Sevimli küçük Blueprint'cim, sorumluluğu sana devrediyorum. Umarım son gidişimde bana yaptığın gibi kendi kafana göre talihsiz girişimlerde bulunmaya kalkmazsın. Başka bir deyişle ben dönene kadar buradan bir yere ayrılmayın.
Buradan bir yere gidemeyecek miyiz?
Blueprint, sen açıkla. Hem böylece bir süre oyalanmış olursunuz.
Ya lavaboya gitmemiz gerekirse?
Bir şey mi kaybettin Dayan teyze? Yardım edelim mi?
Ne kaybettin Dayan teyze?
Ha, hiçbir şey. Sen ne arıyorsun? Bir şey aramıyordum. Sadece o nefis piknik yemeğinden sonra geride bir şey bırakmadığımızdan emin olmak istedim. İnsan geldiği yeri bulduğu gibi bırakmalı. Çok güzel. Hadi eve gidelim. Birazdan hava kararacak.
Ama kamp yeri bu tarafta Dayan teyze. <laughs>
Evet, bu mekanı nasıl kullanmamız gerektiğini buldum. Patron içemizi rahatsız eden bu ormanı bir şekilde yok etmeliyim. Buna bayılacağından eminim. Şimdiden duyabiliyorum sevgili küçük Blueprintçiğim. Gerçekten muhteşemsin, zekisin ve çok yeteneklisin. Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Çok güzel. Ha. Oh, oh! İlk parti şimdiden yola çıktı bile. Sanırım denemeyi bu akşam yapabiliriz.
Bibu, yuttuğun şey bıvark bıvark denilen bir tür orman yemişi. Çok ekşi ve rahatsız edici bir tadı vardır. Ah, çalı eriği nefis bir meyve. Dayan teyzenin bazı konularda fazla abarttığını biliyorum. Ama dün yaptığı şey çok doğruydu. Bıraktığımız çöplerle ormanı kirletmemeliyiz. Orman o kadar güzel ki her köşesini bulduğumuz gibi bırakmaya özen göstermeliyiz. Nereden çıktı bu pis şey? Hı? Bir bot, hem de ormanın tam ortasında. Buraya nasıl gelmiş? Ha? Ha? Hı?
Bunu nereden buldun Bibi? Sağ ol ama istemiyorum. Bunu nereden buldun? Hı? Au! Hı? Çok çirkin bir manzara. Durun, burada oynamaktan vazgeçin. Bunların hepsi çöp. Ha, bu rezalet de ne böyle? Midem alt üst oldu. Hı? Ha? Zavallı balıklar.
Oh, bi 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 bi. Oh, bi.
Ha! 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 Zavallı minik Bibi'nin o pis şeyle kaplandığı anı düşünüyorum da. Ha?
Çiçek teyze, ormanın kalbinde çok ilginç bir çöp yığını bulduk. Bu çöplerden kurtulmak için büyük bir ateş yakacağız ve böylece o pis dumanı buradan kovacağız.
Ama hassas burun deliklerimiz için bu durum biraz zor olabilir.
Daha büyük olsaydım ormana o çöp yığınını bırakan adamın elini kolunu bağlar, onu buradan...
Küçük tavuk öfkeye kapılıp böyle şeyler düşünmemeli.
Bay Topanga Dakota, bu pisliği görmezden gelemeyiz. Kimin yaptığını mutlaka bulup burada insanların yaşadığını ve yaşadığımız yerin bir çöplük olmadığını anlatmamız gerek.
Benim küçük çevrecim.
Hı?
Senin yaşındayken ben de tıpkı böyleydim. İnsanların çimlere basmasına katlanamazdım. Çimlerin o ağır baskıyı hissettiklerini düşünüp öfkeden çılgına dönerdim.
Hı hı. Demek Çiçek teyze çimleri o kadar seviyor. Gerçekten ilginç.
<laughs>
Dünyanın dört bir yanından her çeşit çöp gelmeye devam ediyor. Bu harika değil mi Stroy?
İyi ama biz o kadar çöpü ne yapacağız ha?
İstersen biraz düşün. Dün gece ne yaptığımızı biliyorsun. Buraya tam 350 bin ton atık madde getirdik. Uçakla, kamyonla, tekneyle, hatta atla bile.
Atla mı dedin?
Yani at sırtında getirdik. Neyse boş ver. Önemli olan benim satmaya çalıştığım şey. Palombia için yepyeni bir çevre algısı. Temiz bir gezegen Palombia ormanı sayesinde. Uygar dünya çöplerini geri dönüştürmemiz için bize para ödüyor. Biz de çöpleri ormana atıyoruz. Basit ve harika bir plan, öyle değil mi?
Bence çok berbat kokuyor.
Kapa çeneni Stroy.
Çöpleri atan o adamı suçüstü yakalayacağım. Şuraya bak. Orman geceleri çok güzel görünüyor. Biraz da korkutucu. Ha? Ses bu taraftan geliyor. Cesur ol Hector. Marsu burada olsaydı ne yapardı onu düşün. Ha? Au! Marsu sen miydin? <laughs> Marsu, seni burada gördüğüme çok sevindim. Onu birlikte yakalayacağız. Şimdi yandın çöplük adam. Hayır, hayır. Her an tetikte olmamız gerekiyor. Marsu, çöp poşetleri... Unuttun mu? Ah, sanırım tek başıma aramak zorunda kalacağım. Bir sorunla karşılaşırsam seni çağırırım. Hector, Krozam'ın oğlu. Uyuyan ormanın koruyucusu.
Günaydın Marsu. Sanırım çöplük adam dün gece ormana gelmedi. <laughs> Evet, benim midem de aynı fikirde. Kampa gidip kahvaltı yapalım. Ha? Marsu, gökten çöp torbaları yağıyor. Au! Ah, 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 ah. Marsu, bir an önce kampa dönmeliyiz. Sizin yuva, sebze bahçesi, her şey yakında çöp bombardımanıyla zarar görecek. Hı? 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 Au! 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 Marsu! Au! Marsu! Yardımına ihtiyacım var. Au!
Hey! Bu koca çöp torbasını da başıma kim attı? Oo, gökyüzünden çöp yağıyor. Hijyenik olmadığı kesin ama Palombia her seferinde beni şaşırtmayı başarıyor. Bu gerçekten olağanüstü.
Burada duramazsın Dayan teyze.
Ah! Ah!
Gördüğüm kadarıyla yağmur dindi çocuklar. Ona yağmur diyebilir miyiz?
Hayır Dayan teyze, o normal bir yağmur değildi. Delil olmadan birini suçlamak yanlış olabilir ama bunun arkasında kimin olduğunu biliyorum. Dur Marsu, beni bekle. Nereye gideceğimizi biliyorum.
Hector, başına bir kask taksan iyi olur. Çöp yağmuru tekrar başlayabilir. Biliyorsun burada hava durumu hiç belli olmuyor. Birden yağmur yağabilir.
Evet, biliyordum. Bu da Felicia Divort'un numaralarından biri Marsu. Marsu? Anlaşıldı. Yine yalnız gitmek zorunda kalacağım.
Aha, torba sıkıştı.
Marsu, bir plan yapmalıyız. Kuleye tırmanıp sonra da... Ha? Aa, evet, bir merdiven bulsam iyi olacak. Ya da bu asansörü kullanabilirim.
Yaşasın, bu bana Luna Park'ı hatırlattı. <laughs> Şuna bak. Galiba havuzun içinde sarı bir torpido var. Aa, yine o Marsu. Ay. Aa! Hey, ben çöp değilim.
Marsu, dur! Marsu, bekle! Aklıma bir fikir geldi.
Çok yakında bu inatçı orman binlerce tonluk çöp altında kalıp nefes alamaz duruma gelecek. <laughs> Sonra onu yakacağız, dozerle dümdüz edeceğiz ve üstüne çimento dökeceğiz. Ah, beceriksiz adam ne yaptığını sanıyor bu Stroy? Derhal ofisime gel, yani patroniçenin ofisine gel hemen şimdi. Ay. Stroy.
Merhaba.
Aa! Aa! Oh! Oh!
Sarı hayvan ve küçük tavuk kötülüğün kaynağını buldu.
Evet, ama şimdi onların pisliğini temizlemek gerekiyor.
Bu yüzden buraya geldik. Büyük ormanı hep birlikte temizleyeceğiz.
Tabii bu hediyeleri de sahiplerine iade edeceğiz.
Kulağa çok hoş geliyor. Bu arada Felicia Divort'un adamlarından biri gelecek olursa Marsu göreve hazır. Oba!
Çok sıkı çalıştık. Ormandaki canlılar buna memnun olmuşlar. Kötü kokunun onları da rahatsız ettiğini söylüyorlar.
Öyle mi diyorlar? Ben sadece rüzgarı duyuyorum.
Galiba küçük tavuğun kulakları paslanmış. Buna çok üzüldüm. Büyük ormandaki canlılar artık derin uykuya geçebilir. Çünkü sarı hayvan nöbete devam ediyor.
Bu gece iyi bir uyku çekecek olan tek şey büyük ormanın canlıları olmayacak. Ah.
Oh!
Evet patron. Dediğiniz gibi hep burada kaldım. Hiçbir yere ayrılmadım efendim.
Topu topu 3 gün sana yetki veriyorum ve döndüğümde binamın önünde 15 tonluk mide bulandırıcı bir çöp yığınıyla karşılaşıyorum. Ofisimdekiler de cabası tabii Blueprint.
Ama patron.
Ay, çok kötü koktuğunu sana söylemiştim.
Birazdan yapacağınız şey bu kokudan çok daha berbat bir şey olacak. İkiniz de bu pisliği hemen şimdi temizlemeye başlayın. Temizliği diş fırçasıyla yaptırmadığım için talihlisiniz.
Uba uba hop. Marsupilami.